Şurada dize kadar var. Şu an biraz erimiş hali. Daha fazla vardı. Amasya'ya iki bin sekizden beri yağmış en büyük kar. iki bin sekizde böyle büyük kar yağmış. Şimdi iki bin sekizden sonra en büyük kar bu. Hatta belki iki bin sekizden daha büyük. iki bin sekizden öncesinde daha fazla yağmış yani. Hala da yağıyor. Sular donmaya başladı yani, artık havalar çok soğuk oluyor geceleri. İki gündür suları da donuyor. Donmuyordu. Yumurtayı da kestiler tabii soğuktan. Hayırlısı olsun bakalım.